Hidrosalpenks tıbbi olarak tüplerin enfeksiyonlu olma durumudur. Rahim ve yumurtalıklar arasında doğal yöntemlerde yumurta ve spermin bir araya geldiği organ tüplerdir. Eğer genital enfeksiyonlarla beraber bu tüplerde bir enfeksiyon durumu geliştiyse maalesef elastik yapıya sahip hücre yapısı bozulur ve tüpler içerisi sıvıyla dolarak bazen enfeksiyonlu bazen düz sıvıyla dolarak şişerler. Hidrosalpenks tüp bebek tedavisinde rahim alıcılığını azalttığı bilinen en önemli majör faktördür. Çünkü burada salgılanan sıvılar rahim alıcılığını azaltan bazı maddeler salgılamaktadır ve gebelik şansını transfer başına %25 oranında, 1/4 oranında azaltmaktadır. Bu nedenle hidrosalpenks saptanan hastalarımızda tüp bebek tedavileri öncesinde mutlaka bu tüplerin alınması ya da tüplerin rahim ile olan bağlantılarının kesilmesi operatif olarak uyguladığımız bir yöntemdir. Ardından yumurta toplama, transfer aşamaları gerçekleştirerek embriyo rahmin içerisine yerleştirilir. Tüpler genel olarak bir kadında sağlık açısından gerekli bir organ değildir. O yüzden alınmasının ya da bağlanmasının daha sonraki aşamalarda herhangi bir riski oluşmayacaktır. Bunun dışında yine hidrosalpenksli tüpler dış gebelikler için maalesef risk faktörü oluşturmaktadır.